Değerli basın mensupları, bugün Silivri'de esnaf ziyareti için bulunuyoruz ve yurttaşlarımızla Zafer Partisi'nin çalışmaları ve onların dertleri, problemleri, çözüm önerileri hakkında görüş alışverişinde bulunacağız. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi İstanbul'da da en ağır sorun hiç şüphesiz yaklaşan İstanbul depremi ve bu kentte yaşayan 4 milyon, Türkiye'de yaşayan 13 milyon sığınmacı ve kaçağın Türk ekonomisi üzerinde oluşturduğu ağır yük, caddelerimizi, kentimizi, ilçelerimizi gittikçe daha güvensiz hale getirmesi. Bu konuda somut çözümlerimizi kamuoyu büyük ölçüde biliyor ama bunu burada Silivri'de, Silivrilerle, İstanbullularla bir kez daha gündeme getirerek konuşmak ve onların sorularına cevaplar vermek istiyoruz. Seçim takvimi hızla ilerliyor ve diğer partilerin, Zafer Partisi'nin listelerini açıklamasından sonra gerçekler çok daha net görülmeye başlandı. Üç tane ittifak var. Bu ittifaklardan birisi Millet İttifakı, ne mutlu Türk'üm diyene diyemeyen bir ittifak. Diğeri Cumhur İttifakı, ne mutlu Türk'üm diyene diyemeyen ikinci ittifak. Üçüncüsü de Ata İttifakı, ne mutlu Türk'üm diyene şiarını gururla haykıran tek ittifak olmak durumunda. Yine bu ittifaklar açıklarında bir şey daha ortaya çıktı. Bir tarafta HDP ile ittifak yapan, öbür tarafta da Hüdapar'la ittifak yapan yapılar var. Ata İttifakı ise siyaseti HDP, Hüdapar arasına sıkışmadan aziz Türk milletinin haklarını savunarak terör örgütlerinin önünde diz çökmeden yapan tek ittifak olmak durumunda. Ve şimdi Ata İttifakı olarak adaylarımızla diğer adayların karşılaştırılmasını vatandaşlarımızdan talep ediyoruz ve diğer partilerin, diğer ittifakların adaylarına baktığımız zaman da gördüğümüz manzara şu: seçime aslında 3 tane AK Parti giriyor. Birisi AK Parti, diğeri, bu arkadaş çok ısrarla alıyor. Evet. Diğeri ise AK CHP ve AK İyi Parti. Sebep, bakın, rahmetli Baykal'ın Ergenekon davasının savcısıyım ben dediği zaman Erdoğan vermiş olduğu bir cevap var. Ben de Ergenekon'un avukatıyım demişti Baykal. O konuşmasında saydığı Ergenekon kumpasının AKP içerisindeki öncüleri şimdi CHP sıralarından milletvekili adayı. Evet.
CHP'nin içinde birçok AK Partili meclise taşınıyorlar. Keza İYİ Parti listelerine baktığımız zaman da birçok AK Partiliyi, birçok tescilli FETÖ'cüyü, birçok FETÖ'nün önünü siyaseten açmış ismi, başta İdris Naim Şahin olmak üzere Ordu'dan birinci sıra adayı, eski İçişleri Bakanı görüyoruz. Bizim sıralarımızda ise Atatürk düşmanı, devlet düşmanı, millet düşmanı, FETÖ, HDP bağlantılı kimseyi göremezsiniz. Zafer Partisi'nin, Ata İttifakı'nın adayları Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri, vatanseverler, FETÖ'yle mücadele edenler, PKK ile mücadele edenler ve Atatürk Cumhuriyeti'ni yaşatmak için mücadele eden insanlar. Evet, onun için biz ittifakımızın adaylarıyla gurur duyuyoruz. İttifakımızın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Sinan Oğan da diğer adaylarla karşılaştırıldığı zaman hepsinden daha üstün bir siyasi bilgiyi, bilinci temsil ediyor. Evet, kısa bir karşılaştırma yapmak istiyorum bu konuda. Adaylardan bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan, üniversiteden mezun olduğuna dair ortada herhangi bir kanıt yok. Diğeri Kemal Kılıçdaroğlu, evet, Gazi Üniversitesi'nden, İktisadi Bilimler Fakültesi'nden mezun olmuş. Diğeri Muharrem İnce, o da fizik öğretmenliği mezunu ve Sinan Oğan Marmara Üniversitesi İşletme, yüksek lisansı Marmara Üniversitesi Bankacılık ve Finans, doktorası Moskova Uluslararası İlişkiler Üniversitesi, dünyada Harvard Üniversitesi'nden sonra uluslararası ilişkilerdeki en zor ikinci okul. Diğerlerinin yabancı dilleri yok. Sayın Sinan Oğan Rusçayı ve İngilizceyi akıcı şekilde konuşuyor. Türkiye'nin önümüzdeki süreçte hangi ittifakın adayıyla daha rahat ve daha etkili yol yürüyeceği bu arkadaşlarımızın özgeçmişlerine bakınca da anlaşılıyor. Sizlerin soruları varsa onları da cevaplandırmak isterim. Buyurun.
Efendim hoş geldiniz Silivri'ye.
Hoş bulduk.
Silivrili vatandaşlarımıza bir mesaj iletmek ister misiniz?
Evet, değerli Silivri'deki seçmenlere de bu seçimde oy kullanırken HDP ile Hüdapar'ın arasına sıkışmayan tek ittifaka destek vermelerini, ne mutlu Türk'üm diyene diyebilen tek ittifakın adaylarını seçmelerini, sığınmacıları ve kaçakları gerekirse zorla yollayabilecek tek partiye, Zafer Partisi'ne oy vermelerini rica ediyorum.
Siyasi parti tutmak ve desteklemek futbol takımı tutmak gibi değil, ülkenin, çocuklarımızın, torunlarımızın kaderini belirlemekle ilgilidir. Lütfen bunu yaparken iyi düşünün, listeleri gözden geçirin. Yarın sizi mecliste üzecek ve değişik örgütlerle irtibatı olan Atatürk düşmanı insanları meclise yollamayın. Peki, ben de teşekkür ediyorum.